Bunda şey kasalar var ya.
Mert'in yatırımı ya. Mirası.
Oha, bu ne oğlum?
Yatırım ola şey harcamıyorum.
Tamam, bir tane de o zaman kilowatt kasası aç kanka. Bu ne çıkıyor bundan?
Bu kasadan ne çıkıyor ki amına koyayım ya? Bu kasadan bir şey çıkmıyor ki. Ne bu?
Cookie bıçağı çıkıyor.
Cookie ne kadar ki?
Cookie bıçağı.
Aç ve al.
Aç ve al. Al abi.
Bunu biliyor musun? Kiralanıyor bu silahlar.
Kanka birisi kiralıyor aynen.
Nasıl ya?
Baya mesela. Aa!
Geldi mi? Bıçak mı geldi şimdi?
Ah siktir lan. <laughs>
Hadi la.
Ne oldu?
<chuckles>
Geldi vallahi geldi lan.
Geldi mi? Seviniyorum la.
Oha!
Senin hakkın.
Amına.
Allah Allah.
Oğlum bu şaka mı lan?
Senin hakkın. <laughs>
Vay amına.
Cookie.
<laughs>
Senin hakkın.
Cookie bıçağı geldi.
Bu çocuğun hesabı.
Cookie.
Neyimiz var neyimiz yok, yatıralım bu çocuğun hesabında kasa açalım.
StatTrak daha ne kadar ediyormuş?
<chuckles>
Ne kadarmış baksana Mert, merak ediyorduk.
Senin hakkın.
Ana 200, 240 dolar mı kazandım şimdi?
<chuckles>
200, 240 dolar senin hakkın.
Allah bereket versin dayı.
<chuckles>
Protein tozu geldi baba. <laughs>